Arkadaşlar merhaba, PartyTube'a hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Afrika sıcakları ülkemizi vurdu. Peki Afrika sıcaklarından etkilenen Firuze bu konuyla alakalı neler yaptı? Merhaba Firuze.
Merhaba Onurcan, nasılsın?
Çok teşekkür ederim, iyiyim. Datça'daydın, yeni geldin. Datça'da bu durumlar daha mı kötü yoksa İstanbul sıcakları burada daha mı çok insanı kavuruyor?
Evet. Asfalt ısınıyor ya. İki katı daha sıcak oluyor. Datça'da her yer ağaç, toprak. Gerçi şehrin içi de sıcak oluyor.
Efil efil esiyor diyebilir miyiz?
Efil efil esiyor, deniz güzel. Ah hepimiz keşke şu an orada olsaydık.
Havalar esmiyor yine. Tutmuyor.
Esmiyor.
Son birkaç gündür hiç esmiyor.
Bizim ev çok esen bir ev. Bizim ev esmediğinde ben o Afrika sıcağının geldiğini anlıyorum. Dün gece kesildi.
Dün, dün kesinlikle Afrika sıcağı dün akşam saat üç, üç sularında geldi.
Vardı.
Dedi ki
Arkadaşlar çok sıcak. Çok sıcak olduğu için de biz buraya efsane.
bir hanımefendi getirdik. Firuze'nin yeni tarzı, yeni imajı, yeni saçları. Biraz abartabilir miyiz? Biraz övebilir miyiz arkadaşlar? Epeydir görüşmüyoruz biz bu kızla ya.
Evet, ben yeni bir imajla geldim. Bakın saçlarım değişti ve e, Afrika sıcaklarıyla birlikte geldi diyebilirim.
Afrika sıcakları pembesi makyaj tonuyla beraber de burada sevenleriyle buluşmaktan büyük keyif alıyor. Peki Afrika sıcaklarının ülkemizi vurduğu bu günlerde biz serinlemek için ne yapabiliriz? Bu iki...
Buzdolabını açarız, önünde dururuz. Ben mesela en efsane yöntem olarak bunu biliyorum.
Ya ben de ya nereye gidersem gideyim ayakkabılarımı çıkartıp ilk serinlemeye oradan başlıyorum. Ben ilk ayaklarımdan bunalıyorum. Ayaklarımı böyle çimlere değdirmek olsun, ne bileyim elimde buzlu su varsa ayaklarıma dökmek olsun. İlk ayaklarımı çiçek gibi suya girerek yapıyorum.
Bir de ben gece kalkıp ayaklarımı yıkarım. Çok sıcak olduğunda bunu da yapar mısın?
Yok. Takipçilerimiz için bugün bir frozen yapacağız. Tabii ki şaşırmadık. Firuze ile beraber yapacağız.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki barmenlikte kendimi geliştirdim ve geliştirmeye devam ediyorum. Geçmişte bazı hatalar yapmış olabilirim. Belki bu arkadaşla aramız yeterince iyi olmamış olabilir. Ama Onurcan'la aramı düzelttiğim gibi Blender'la da aramı düzeltiyorum. Selam Blender.
Afyon'a gittim ben de. Afyon'da vişne bayağı yaygın. Afyon'un kaymağı meşhurdur. Kaymaklı ekmek kadayıfı meşhurdur. Bu Afyonlar ne yapmış biliyor musun? Kaymak kadayıfının içerisinde vişne koymuşlar. Vişneli ekmek kadayıfı diye bir şey var. İnanılmaz iyi.
Vişne inanılmaz güzel.
Vişnenin bu arada olgunluğuna, yumuşaklığına bakar mısınız? Ya arkadaşlar bu videoyu izleyince bunun hem kiraz boyutlarında olduğunu hem de ne kadar iyi ol...
Ben kiraz sandım ama vişneyim.
Bunu nereden buldunuz lan bu kadar güzelini burada İstanbul'da?
Helal olsun size gerçekten. Vişne de çok kısa süredir.
Harbiden geçen gün ağaca çıktım bu kadar güzelini bulabilmek için, bulamadım bile.
E, bu biraz ekşimtırak, bu da biraz ekşimtırak. Haberin olsun.
Böğürtlen daha tatlı. Ben zaten bunu takviyebilmek için kırmızı meyveler şurubu da getirdim.
Tamam.
Bunlardan güzel renk ve taze meyve aromalarını alırız.
Ben vişneye bir şey yaptım. Çek Zafer. Arkadaşlar bakın çiçek gibi açtım.
Aa ne kadar güzel olmuş. Renge bak ya, ne kadar kıpkırmızı ya. Böyle mesela aynen.
Harika bir vişne.
Sinema filmlerinde oynatılır biliyor musun böyle bazı sahnelerde.
Nuri Bilge olsa şu an kırk beş dakika bunu izlerdik.
Hadi ya.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Bak bunların üzerine de böyle eklentiler, of sunuma bak ya, böyle kanepe gibi ellerde dolaşıyor.
Normalde
Araya birazcık kaymak koydum mu böyle hop diye yutarsın.
hop lüplet.
Ama biz ne yapacağız? Bunlar adetli. Her bir vişneye birer tane böğürtlen koyarak adetimi sağlamış olacağım.
Kaç tane?
altı tane vişne, altı tane böğürtlen diyelim.
Tamam.
Sonrasında bunları eğer mevsimi geçerse arkadaşlar, yani dalda bulamazsanız bu seçtiğimiz ürünler hep donuk olarak market raflarında oluyor. Ee, bazen tazesinden daha uyguna da gelebildiği zamanlar oluyor. Takip eder, araştırır. Hangisi daha uygunsa onunla yaparsınız. Güven.
Şimdi bakın ne kadar kırmızı. Her şey gerçekten çok kırmızı.
Çok iyi ya. Kıvamsız vişne suyu, bayılırım. Tadı çok iyi bu arada.
Çok güzel.
Sen direkt ona istersen kesme tahtasını komple alıp kaydır ki etrafa vişne lekesi birazcık zor çıkar arkadaşlar.
Ha, komple alıp atayım.
O yüzden kendi...
Şimdi üç tane attık şeyden.
Tamam.
Üç tane daha atıyorum.
Böğürtlenden mi?
Böğürtlenden.
Tamam. O zaman ben de dört tane orta boy çilek atıyorum şu şekilde. Şöyle. Atıyorum. At. <laughs>
İyi misin abi? Oğuz abi. Gel, gel oturalım abi istersen.
Atıyoruz çilekleri.
Yani blender'a atıyorum anlamında söyledim. Hemen kötü esprilerimi hiç gülmüyorsunuz ya. Artık eskisi gibi sevmiyorsunuz bizi bence. Arkadaşlar şimdi çok basit bir şekilde blenderımızın içerisine vişnelerimizi, çekirdeklerinden ayırmış olduğumuz vişnelerimizi, böğürtlenlerimizi ve çileklerimizin ilavesini yaptık. Şimdi bunu birazcık daha güçlendirebilmek için aroma yapısını ve tatlandırabilmek için şeker şurubu veya toz şeker kullanabilirim ama benim elimde kırmızı meyveler şurubu var. Daha önceden de bunun yapımını paylaşmıştık. Hatta
Şuradan ulaşabilirsiniz.
o oralardan ulaşabilirsiniz.
Sevgili takipçilerimiz.
Şimdi dört C L ondan tatlandırıcı koydum. üç C L kadar da o mayhoş yapısını destekleyebilmesi için taze sıkılmış limon suyu koyuyorum. Harika. Şimdi neye dikkat ediyorum? Vodka. Bunda vodka'da biz çok yüksek vodka kullanmamıza gerek yok. dört C L kadar ya da, ya da beş C L kullanalım. beş C L İsveç vodkası kullanıyoruz. Böyle tam doldurdum, dökmeden atabilecek mi dedim.
Aa, döktüm.
Dökemedi. Yehe, döktüm. <laughs> Çok eğlendi.
Aa, <laughs> amaç bu değil miydi?
Oley! Ne zamandır dökmüyordu.
Uhu.
Evet, şimdi bunu yaptık. Bu çok iyi bir durumda. Firuzeciğim istersen şimdi e, buzu atmadan, eklemeden önce bir parti kapağını kapatıp bir iki çevirelim.
Evet canım.
Bu e, içine koymuş olduğumuz vodkamız, meyveler bir, bir iç içe geçsin, bir püre kıvamına gelsin.
Görelim olayı.
Sonrasında ihtiyacımız olan buz miktarını ekleyeceğiz zaten.
Kızım şunu tutun. Biraz. Bakın. Ne kadar koyuyorum? Göz kararı tabii ki.
Zafer, dumanı görüyor musun?
Çok, bu arada inanılmaz iyi kokan bir duman o.
İşte. Ne yapsa havalı yapıyor. Ben olsam şimdi buna böyle dandirik dandirik buzları atardım.
Şimdi şöyle hafif havada da tutabilirsin. Aynen. Çalıştırırken tamam.
Tamam. Aramıza girme. <laughs>
Yani bence sizin aranıza kimse giremez bu saatten sonra. Evet.
Tamam, ne yapıyorum? Bunu burada tutuyorum.
Çalıştır.
Oldu mu?
Makinede bir zorlanma sesi var.
Oldu mu?
Çok iyi oldu bence hem de. Evet Firuzeciğim, şimdiki oyunumuzun ismi. Kapağını aç ve bu bardağı boşalt. Ben bardağı senin için soğuttum. Hadi bakalım.
Önce bunu çıkarıyorum.
Süper. Harika. Bunu o kadar hızlı çevirmen iyi oldu.
Şimdi bunu açıyorum.
Kapağı açtık.
Kapağı açtım. Her şey yolunda.
At onu da kovaya. Aynen.
Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi bakın böyle kaşık yardımıyla, bar kaşığı.
Ama kıvamın güzelliğine bakar mısın ya? Allah'ım yarabbim. Bunun üzerine taze meyve parçacıklarıyla beraber servis edersen bir bowl'un içerisinde böyle bowl'lar yapılıyor ya, yeni smoothie'ler bilmem neler havalı.
Evet. Felekten gece frozen'ı.
Felek. Dur. Yes be.
Çok aktı kenarlarına.
Aksın.
Yalnız bunun içinde çok güzel daha kaldı. Yani bu aslında böyle bir büyük bir bardağı değil, daha büyüğünü doldurabilecek bir miktarmış.
Dararat. Dararat.
Oğlum doldu.
Buyurun. Ve
Hmm.
tadı bayağı iyi.
Anlamıyorum ki, çok soğuk. Ah.
Bayağı iyi.
Harika. O kadar dengeli ki tatlısı ekşisi. Ya sen bu işi biliyorsun.
<laughs>
Tebrik ederim ya. Bininci videoda şey diyorum. Onurcan ya sen bu işi biliyorsun.
Valla bir şey diyeceğim.
<laughs>
Helal olsun Firuze. En son en son dört dakikada dört kokteyl videosunda bayağı gurur duymuştum.
Çok güzel doldurdum.
Bir de bu kokteyl videosunda bayağı yani kanayan yaraydı bizim için Frozen arkadaşlar. Biliyorsunuz beş yıl bunun üzerine çalışmamıza rağmen ilk defa oldu.
Peki bir sorun var. Bunu nasıl yiyeceğim? İçemiyorum çünkü.
Ee, onu pipetle de yiyebilir. Kaşık, çorba kaşığı da alabiliriz. Bak şöyle düşün. Bak o vişneyle beraber bir kaşık alsana direkt. Bak vişneyle beraber at, meyvenin oda sıcaklığındaki o hali daha da başka bir yere götürecek.
Hmm.
O yüzden dedim bunun içine dilimlenmiş meyve falan koyabiliriz.
Çok iyi anladım.
Heh, vodka orada seni zaten aromanı taşımana yardımcı oluyor.
Bu arada o kadar tatlı ve yumuşak bir içimi var ki böyle hani sert şeyler içmeyi sevmeyen biri bunu tercih eder.
Biraz önce ben bir kaşık aldım, ağzım dondu. Ama şimdi meyveyle aldım. Hiç öyle olmadı.
Hı.
Hmm.
Bak şunu alsana, şunu alsana.
Bir de küçük... Aa, şimdi yine dondu.
Dur, meyve biraz daha püre al, çok azaldı. Mesela buradan ama şunu şöyle şöyle ye mesela.
<laughs> Karar veremedim. Hmm.
Sadece vişnenin çekirdeğini yutmayın, anladım. Ben de dondum.
Dondun değil mi?
Dondum. Lokmayı çok büyük almayın.
Küçük küçük alabilirsiniz.
Lokmayı çok aynen.
Kapatmak için de şunu söylemek istiyorum. Girişe atıfta bulunarak. Afrika sıcaklarına birebir.
Of be, bak o zaman bununla alakalı ben de abartıyorum. Görüyorum ve arttırıyorum. Bunun dışını sildin. Önce içtin.
Çünkü eridi. Afrika sıcağı var şu an çünkü burada.
İçtin sonra alnına koyabiliyorsun.
Ben de Aa, burnun kirlendi.
Burnuma kırmızı mı geldi? Nasıl? Bak bu arada alnına koyunca da iyi oluyor. İnce bir bardak seçersen her şey oluyor. Evet. O zaman arkadaşlar başka bir sıcak havada tekrar görüşmek üzere. Havalar her ısındığında aklına ne geliyor?
Bunları çekmeyin. <laughs>
Tabii ki biz.
İçimi zor.